Mimetik teori nedir? Mimetik teori, insan doğasının davranış ve arzu oluşturma süreçlerinin taklit yoluyla şekillendiğini öne süren bir teoridir. Bu teori, özellikle Fransız filozof ve edebiyat eleştirmeni René Girard tarafından geliştirildi. Mimesis, yani taklit kavramına dayanır ve insanların arzu ve davranışlarının çevresindeki insanları taklit ederek şekillendiğini iddia eder. Girard'a göre bireylerin istekleri ve eylemleri özgün değil, başkalarının arzularını kopyalama eğiliminden kaynaklanır. Günümüzde reklamlar ve medya insanların arzularını yönlendirme konusunda oldukça güçlüdür. Pazarlama dünyası bireylere arzulanması gereken şeyler sunarak yeni ihtiyaçlar ve arzu nesneleri yaratır. Bu nesneler kişinin kimliğini ve toplumsal statüsünü güçlendirme amacı taşır. Mimetik teori, toplumsal çatışmaların, şiddetin ve rekabetin kaynağı olarak da bu taklit sürecini gösterir. Arzularımızın ait olmak istediğimiz sosyal statüye göre şekillenmesi, insanların toplumsal aidiyet ve kabul edilme ihtiyacından kaynaklanır. Sosyal varlıklar olarak başkalarının onayını ve saygısını kazanmak, güvenli bir toplumsal bağ içinde hissetmek gibi arzularımız evrimsel ve psikososyal dinamiklerle şekillenir. Bir gruba dahil olma amacıyla prestijli markaların ürünlerini satın almak, statü, aidiyet ve onaylanma ihtiyaçlarıyla ilişkili bir davranıştır. Bu tür ürünler, sosyal kabul görme ve statü sembolü olarak algılandıkları için bireylerin bir gruba dahil olma ve kendini o grup içinde konumlandırma arzusunu karşılayabilir. Bazı prestijli markalar yalnızca teknik özellikleriyle değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı ve kültürel sembol olarak da popülerdir. Markalar özellikle reklamları ve ürün imajı aracılığıyla bir aidiyet ve yenilikçilik kültürü yaratmıştır. iPhone kullanıcıları bu kültürün bir parçası olarak görülür. Dolayısıyla o marka bir sembol alarak bu kültüre ve gruba dahil olma arzusunu tatmin eder. Prestijli markalar kişilere kendilerini ifade etme imkanı sunar. Markaların belirli bir imajı ve karakteri vardır. Bu da tüketicilerin bu markaları tercih ederek kendi kimliklerini ifade etmelerine olanak tanır. Örneğin, bir kişi lüks bir otomobil markasını tercih ederek başarı ve kaliteye değer verdiğini yansıtabilir. Bu da onun kimlik inşasında yardımcı olur. İnsanlar önemli başarılar elde ettiklerinde veya bir hedefe ulaştıklarında kendilerini ödüllendirme ihtiyacı hissederler. Prestijli markalar kişinin kendi başarısını sembolize eden bir ödül gibi görülür. Bu markalarla sahip olunan nesneler, bireyin kendi gözünde değerli ve takdir edilesi olduğuna dair bir motivasyon sağlar.
Mimetik teoriye göre insanlar, rol modellerinin kullandığı ürünlere sahip olmak istemelerinin temel nedeni, arzularının başkalarının arzularını taklit ederek şekillenmesidir. René Girard'ın mimetik arzusu, insanların bir şeyi doğrudan kendi içsel istekleriyle arzulamadığını, bunun yerine başkalarının arzularını gözlemleyerek ve taklit ederek arzular geliştirdiğini söyler. Bu süreçte birey bir ürünün kendisi için ne anlama geldiğinden ziyade o ürünü kullanan kişinin onu nasıl arzuladığıyla ilgilenir ve arzu nesnesi böylece dolaylı yoldan değer kazanır. Rol modelleri genellikle toplumda yüksek statüye sahip bireylerdir. Onların sahip oldukları veya kullandıkları ürünler bu statüyü simgeler ve toplumsal olarak onaylanır. Bireyler, rol modellerinin kullandığı ürünleri taklit ederek bu sosyal statüye ve toplumsal onaya ulaşmak isterler. Bu ürünler, kişinin bir yere ait olma ve kabul edilme ihtiyaçlarını karşılayacak bir araç haline gelir. Örnek: ünlü bir sporcu tarafından giyilen bir spor ayakkabı sadece işlevselliğiyle değil, o sporcunun temsil ettiği güç, başarı ve sosyal kabul ile de değer kazanır. Ayakkabıyı satın alan kişi bir anlamda sporcuya duyduğu hayranlık ve onun statüsüne yakınlaşma arzusuyla bu ürünü arzu eder. İnsanlar kendilerini ifade etme ve kimlik oluşturma süreçlerinde rol modellerini örnek alırlar. Rol modellerinin sahip olduğu ürünler bir yaşam tarzını veya belirli bir kimliği temsil edebilir. İnsanlar bu ürünlere sahip olarak rol modellerine yakınlaşmak ve onların temsil ettiği kimliği kendilerinde inşa etmek isterler. Bu süreç bireyin kendi kimliğini yaratma ve kendini tanımlama çabalarının bir parçasıdır. Örnek, genç bir birey İdol olarak gördüğü bir müzisyenin giydiği kıyafetleri taklit ederek kendisini onun gibi hissetmek ve onun yaşam tarzına uygun bir kimlik oluşturmak isteyebilir. Bu, müzisyenin temsil ettiği değerler ve yaşam biçimiyle özdeşleşme arzusundan kaynaklanır. Mimetik arzuda bir rol modelin arzu nesnesini elde etmek, onu takip eden diğer bireylerle rekabet ve kıskançlık duygusunu da besler. İnsanlar başkalarının sahip olduğu şeylere arzu duyarak aynı zamanda başkalarından daha iyi veya daha özel olma isteği geliştirirler. Bu durum ürünün değerini artırır ve o ürünü edinme arzusu daha güçlü hale gelir. Örnek, prestijli bir otomobil markası bir rol model tarafından tercih edildiğinde yalnızca işlevsel özellikleri değil, aynı zamanda sosyal çevredeki rekabeti de temsil eder. Bu otomobile sahip olmak, başkalarından üstün olduğunu göstermenin bir yoluna dönüşebilir. Mimetik teori, yalnızca arzuların ve isteklerin değil, aynı zamanda hareketlerin, tavırların ve davranışların da kopyalanması ile ilgilidir.
René Girard'ın geliştirdiği bu teoriye göre, insanlar çevrelerindeki bireylerin davranışlarını, hareketlerini ve tavırlarını bilinçli veya bilinçsiz olarak taklit ederler. Bu taklit süreci sosyal etkileşimlerde doğal olarak ortaya çıkan ve bireyler arasındaki ilişkilerde önemli bir rol oynayan bir mekanizmadır. İnsanlar bazen çevrelerine belli bir imaj bırakmak veya belirli bir sosyal çevreye uyum sağlamak amacıyla hareketlerini bilinçli olarak taklit ederler. Örneğin, iş hayatında bir birey, başarıya ulaşmış bir yöneticinin tavırlarını ve liderlik tarzını benimseyerek benzer bir etki bırakmak isteyebilir. Bu bilinçli mimetik davranış, bireyin hedeflediği toplumsal statüye ulaşmak için stratejik bir araç olarak kullanılır. Mimetik teori, kökleri eski Yunan felsefesine kadar uzanan taklit, mimesis olgusunu temel alarak insan davranışlarını, kültürü ve toplumsal ilişkileri açıklamaya çalışan bir teoridir. Bu teori, özellikle 20. yüzyılda Fransız düşünür René Girard tarafından sistematik hale getirilmiş ve onun adıyla anılır olmuştur. İşte mimetik teorinin tarihsel gelişimi ve katkıda bulunan önemli düşünürler. Platon ve Aristoteles, klasik felsefe dönemi. Platon, mimetik teorinin en eski kökenlerine, Platon'un mimesis kavramına yaklaşımında rastlanır. Platon, Devlet adlı eserinde sanatın gerçekliği taklit ettiğini ve bu yüzden insanları yanıltma riski taşıdığını savunur. Ona göre sanat, gölgenin gölgesi olarak gerçekliğin bir yanılsamasıdır ve ahlaki açıdan zararlıdır. Aristoteles, Platon'un aksine Aristoteles mimesisi insanın doğal bir eğilimi olarak görür. Poetika adlı eserinde mimesis'in hem eğitici hem de arındırıcı, katartik bir işlevi olduğunu ileri sürer. Ona göre mimesis doğuştan gelen bir eğilimdir ve insanlar doğayı ve insan davranışlarını taklit ederek öğrenirler. Mimesis ve arzu, insanın taklitçi doğası. Girard'a göre insanlar başkalarının arzu ettiği şeyleri arzulamaya eğilimlidir. Başka bir deyişle bir şeyin değerli olduğu algısı, başkalarının o şeye duyduğu arzu üzerinden oluşur. Bu süreçte insanlar doğrudan bir nesneye arzu duymaktan ziyade o nesneyi arzulayan kişiyi rol model alır ve o kişinin arzularını taklit ederler. Girard bunu üçgen arzu modeli olarak tanımlar. Üçgen arzu modeli üç unsurdan oluşur. Özne, arzulayan kişi, arzuya sahip olan kişi.
Model, rol model. Özneye arzu nesnesini gösteren veya arzu nesnesi konusunda örnek olan kişi. Nesne, özne ve model arasında taklit yoluyla arzu edilen şey. Örneğin bir çocuk arkadaşının oynadığı bir oyuncağı arzuladığında, aslında oyuncağın kendisinden çok arkadaşının o oyuncağa duyduğu arzuyu taklit eder. Çocuğun gözünde oyuncak, arkadaşının ilgisiyle değer kazanır. Girard'ın bu teorisi, arzunun ben-e özgü bir şey olmadığını, aksine toplumsal ilişkiler yoluyla oluştuğunu vurgular. Bu süreç, sıradan nesnelerin bile büyük arzular uyandırmasına yol açabilir ve aynı zamanda insanlar arasında çatışmaları tetikleyebilir. Mimetik teorinin çatışma döngüsü. Mimetik rekabet. Girard, taklit yoluyla arzu edilen nesnelerin aynı zamanda bir rekabet ortamı oluşturduğunu belirtir. İki veya daha fazla birey aynı şeyi arzuladığında bu durum onları bir rekabete sürükler. Girard'a göre model ve özne aynı nesneyi arzuladığında aralarında bir tür düşmanlık veya rekabet oluşur. Bu rekabet toplumlarda çatışmaya ve şiddete neden olabilir. Örneğin bir iş yerinde terfi etmek isteyen iki çalışan düşünelim. Terfi tek bir kişiye verilecek bir fırsat olduğunda her iki çalışan da birbirini taklit ederek daha fazla çaba sarf eder. Başlangıçta birbirini rol model olarak görüp ona göre hareket eden bu kişiler giderek birbirlerine rakip hale gelir. Bu durumda taklitçi doğa onları iş arkadaşından rakibe dönüştürür ve bu da rekabeti ve çatışmayı doğurur. Günah keçisi mekanizması. Girard, mimetik teorinin bir sonucu olarak günah keçisi mekanizması adı verilen bir toplumsal fenomeni de açıklar. Girard'a göre toplumlarda ortaya çıkan çatışmalar ve huzursuzluklar bir birey veya grubun dışlanması veya suçlanması yoluyla çözülür. Toplum iç çatışmalardan arınmak adına bir günah keçisi seçer ve bu kişiyi toplumsal öfkenin hedefi yapar. Günah keçisi toplumsal düzeni yeniden tesis etmek adına feda edilen kişidir. Örneğin bir köyde kuraklık yaşandığında köy halkı arasında gerilim ve suçlamalar baş gösterebilir. Bu durumda topluluk bir kişiyi veya grubu sorumlu tutar ve onu kuraklık sorunundan dolayı suçlayarak huzursuzluklarının kaynağını dışa vurmuş olur. Suçlanan kişinin cezalandırılması veya dışlanması ile toplumdaki gerilim azalır. Böylece bir tür katartik, arındırıcı etki sağlanır. Mimetik teoriyi görsel olarak gözlemleyebileceğimiz etkili araçlardan biri de sinemadır. Özellikle karakterler arasındaki rekabet, çatışma ve şiddet içeren birçok film bu teoriyi görselleştirir. Mimetik teorinin toplumsal ve kültürel etkileri.
Mimetik teori sadece bireysel ilişkilerde değil, toplumsal ve kültürel düzeyde de etkisini gösterir. Toplumlar kültürel kodları ve normları taklit yoluyla öğrenir ve benimser. Ayrıca kültürler arası çatışmalar, dinsel ve siyasi çekişmeler de mimetik teorinin açıklamalarına göre şekillenebilir. Ardı tüketim kültürü ve mimetik teori. Tüketim kültürü, insanların başkalarının sahip olduğu şeyleri arzularak taklitçi bir yapıda olduğunu gösterir. Reklamlar, ünlüler ve sosyal medya aracılığıyla insanlar belirli bir yaşam tarzını taklit etmeye yönlendirilir. Örneğin, bir pop yıldızının giydiği kıyafet veya kullandığı telefon kısa sürede geniş bir kitle tarafından arzu edilir hale gelir. Bu arzu sadece o ürüne olan ilgiden değil, o pop yıldızının statüsünü ve hayatını taklit etme arzusundan kaynaklanır. B. Sosyal medya ve taklit. Sosyal medya, mimetik teorinin günümüzde en belirgin hale geldiği platformlardan biridir. İnsanlar başkalarının hayatını ve yaşam tarzını taklit etme eğiliminde olup beğenilme ve takip edilme arzusuyla hareket eder. Örneğin, Instagram'da belirli bir tarzda fotoğraf paylaşmak veya popüler mekanlarda bulunmak, başkaları tarafından kabul görmek ve takdir edilmek adına yapılır. Bu süreçte insanlar kendi arzularını değil, başkalarının arzu ettiği hayatı yaşamaya çalışır. Dinlediğiniz için teşekkürler.